Merhaba arkadaşlar. Bugün sayıları öğreniyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
1.
Bakın, bir elma.
Ve bir araba. 2. Bakın, iki balon.
Ve şimdi
iki yıldız. 3. Bakın, üç top. Şimdi üç çiçek. 4. Bakın, dört yaprak. Ve dört kalp. 5. Bakın, beş kurabiye.
Ve şimdi beş top. 6. Bakın, altı çiçek. Ve altı adet kalem.
7. Bakın, yedi çiçek.
Ve şimdi yedi gökkuşağı damlası.
8. Bakın, sekiz Lego parçası. Ve şimdi sekiz mini gezegen. 9. Bakın, dokuz baloncuk. Ve dokuz kalem. Ve 10. Bakın, 10 tane futbol topu ve 10 tane basketbol topu.
0. Bakın, burada hiç nesne yok. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.